Evet, merhabalar sevgili dostlar. Moral FM'desiniz. Renk Ahenk programını dinlemektesiniz. Ben Deniz Fatih Duman ve İhsan Atasoy hocamla berabersiniz. Biz bu hafta Kainat kitabını okumayı konuşacağız. Veya Kainat kitabı ile ilgili etrafımızdaki varlıklar, kainat, evren, her şeyle ilgili ne anlamamız gerekiyor? Allah bize aslında neleri gösteriyor, onları konuşacağız ama konuya girmeden önce hocamla biraz hasbihal edelim. Hocam iyisinizdir inşallah.
Eyvallah, sağ olun, Allah razı olsun.
Allah iyilik versin hocam.
Sizler de iyisiniz.
Eyvallah, sağ olun hocam. Şimdi hocam kainat kitabını okumak aslında o kadar da ben konuyla ilgili birkaç şeye bakarken o kadar da kolay konuşulacak, o kadar da kolay anlatılacak bir şey değilmiş. Yani ayetlerde bununla ilgili pek çok örneği zaten görüyoruz. Birkaç tane ayeti de özellikle aldım. Yani mesela bir tanesi zaten direkt bize bu konuyla ilgili şeyi söylüyor. Kesin inanacak olanlar için yeryüzünde ve kendi canlarınızda Allah'ın varlığını ve kudretini gösteren nice deliller vardır. Sizler görmüyor musunuz bunları? Diyor. Şimdi bununla ilgili tabii ki pek çok şey söyleyebiliriz. İnsanın yaratılışı ile ilgili konuşmuştuk biz geçen hafta. İnsanın yaratılışında da insan için deliller vardı ama dünyanın yaratılışında veya işte dünyanın bu düzeninde, bu nizamında, bu sisteminde acaba bize hem dini olarak hem de Allah'a ulaştıracak tabii ki ilahi olarak nasıl deliller var? Biz bunları nasıl okumalıyız?
Çok ilginç tabii bu konu. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ilk vahyini hatırlamak lazım. Biliyorsunuz Nur Dağı'nda 40 kez inip dağa çıktıktan sonra ilk vahiy geliyor.
Hı hı.
Hazreti Cebrail aleyhisselam kendisine ikra emrini getiriyor. Fakat ilginç bir şey ki Hazreti Peygamberimiz okuma da bilmiyor, yazma da bilmiyor.
Evet.
Okuma yazma bilmeyen birisine oku demek sanki malumu ilan veya anlamsız gibi gözüküyor, değil mi?
Bir çelişki gibi.
Çelişki gibi gözüküyor.
Evet.
Ben okuma yazma bilmem diyor zaten Efendimiz.
Evet.
Tekrar ikra emri geliyor. Yine aynı şeyi söyleyince sonra üçüncü de devam ediyor Hazreti Cebrail vahye. İkra bismi rabbikellezî halak. Sen diyor yaratan Rabbinin ismiyle oku. Yani harflerle okuma.
Hı hı.
Yaratan, burada yaratan Rabbinin ismi, yani Cenab-ı Hakk'ın kainatta Esma-i Hüsna'sının harflerini oku.
Evet.
Bunlar nedir? Yıldızdır. Gökte yıldızdır, güneştir. Yerde dağdır, denizdir, ovadır, hayvandır, insandır, böcektir, çiçektir.
Hocam özür dileyerek giriyorum oraya ama geçen hafta özellikle bunu da söylemiştiniz. Siz Esma'yı öğretirken Esma sadece isimler demek değildir. Yani kelime olarak değil bu. Esma'nın her biri bir aslında varlıktır. Dünyanın her bir yerinde olan şeydir gibi söylemişsiniz.
Evet, eşyanın hakikatıdır aslında.
Evet. Evet.
Yani esmadan kaynaklanır hakikati bu varlıkların. Oraya dayanır.
Harfle okunmaz.
Oraya dayanır. Ve gerçek okuma da zaten esma ile okumadır. Onun için Rabbinin ismiyle oku manasında çok ilginç bir şey var. Yani sen kainat kitabını oku demek istiyor Hazreti Cebrail Aleyhisselam.
Evet.
Evvela Kur'an'dan önce kainat kitabını okutmayı anlatıyor ona. O zaman varlıkları yaratan Allah'ın isimlerinin tecellilerini o varlıklar üzerinde okumaya çalış. Güneşe baktığın zaman Kadir ismini gör.
Evet.
Yıldızların, bu evrenin bu muhteşem dönüşünü müşahede ettiğin zaman onun o kudretini, rahmetini, efendim ilmini, değil mi? İradesini, bütün o sıfatını ve kutsi sıfatlarını orada görmeye çalış demektir bu. Onun için kainat kitabı aslında Kur'an'dan önce okunması gereken bir kitaptır.
Evet.
Cenab-ı Hak önce kainat kitabını okutturuyor Efendimiz'e. Zaten Üstad Bediüzzaman bir yerde diyor ki, Kur'an kainatı okuyor. Kur'an, evet, Kur'an da kainatı okuyor.
Kainat daha önce yani.
Kur'an kainat kitabının tercümesidir zaten. Yani bütün bu kainatta var olan Allah'ın yarattığı sanat eserlerinin neye işaret ettiğini, ne anlama geldiğini Kur'an öğretiyor.
Bir manada tefsirini yapıyor bize, anlatıyor.
Tabii tercüme ediyor Kur'an kainat kitabını.
Evet.
Dolayısıyla kainat kitabıyla Kur'an kainat kitabının özeti, hülasası ve tercümesidir. Kainat kitabı ise Kur'an'ın bir nevi maddesel açılımıdır. Yani kozmos, evren, Kur'an'ın somut bir açılımı şeklinde ifade edilebilir.
Evet.